Evet, bugün Elif'le beraber kek yapacağız.
Evet.
Gel sen çık buraya Elif.
Ay çıkmayı unuttum. Ay çok zormuş çıkmakta. Bacağım acıdı.
<laughs> Şuraya gel şuraya.
Tamam. Oh acıdı.
Önce ne yapıyoruz Elif? Kalıbımızı yağlıyoruz değil mi?
Hı hı. Kıpırda. Duyuyoruz. <laughs>
Niye kalıbı yağlıyoruz kızım? Çünkü kekler güzelce çıksın diye.
Evet.
Değil mi? Sen böyle gel. Ya da sen mi yağlayacaksın?
Ben yağlayacağım.
Sen, sen yağlayamazsın değil mi? Hem de yağlarken ne kullanıyoruz?
Ne?
Tereyağı.
Evet.
Çünkü sağlık, sağlıklı olsun diye.
Lazım. Ya neden sağlıklı oluyor?
Kızım nasıl neden sağlıklı oluyor? Sağlıklı olsun. Çünkü sen böyle büyük, kocaman, sağlıklı bir birey ol diye. Elif.
Ben geldim.
Böyle yağlıyorsun. Her tarafını yağlıyorsun.
Tamam.
Al sen bunu yağla. Ben yumurtaları kırayım. Tamam.
Tamam.
Her tarafını yağla onun. Elif biz bunu geçen bunda mı yapmıştık?
Evet.
Tamam.
Oğuzhan çok beğenmişti değil mi?
Evet. Oğuzhan yemeyecekti ama yedi değil mi?
Hı hı. Aha. Ama baba, baba ben bir tane tereyağı alıp böyle sürüyorum tereyağı.
Her tarafına sür hadi ya. Her Tamam sür. Heh, öyle yap zaten. Hadi güzel güzel. Her tarafına.
Şöyle tereyağı alayım. Şöyle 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 şöyle.
Ama çok ses çıkarıyorsun. Yumurtalar. Kırayım ben yumurtaları.
Yağlayamıyorum. Ben kıracağım.
Tamam ben yağlarım. Ben kırayım, sen karıştır. <laughs> Tamam bırak. Sen böyle bırak. Ben onu hallederim. Üç tane yumurtayı kırıyoruz. Değil mi?
Peki.
İki.
Hmm, bakalım. Tamam tamam iyiymiş. Karıştırdı.
Dur. Elif dur.
Düştü.
Bence sen ne yap biliyor musun?
Ne?
Bu yumurtaları beyazlayana kadar karıştır. Al. Tut şuradan. Sapından tut. Sapından tut.
Beyazlayana kadar karıştırıyorum.
Evet, üç tane yumurtayı beyazlayana kadar karıştırıyoruz. Ama anlatman lazım bak. Hiç anlatmıyorsun sen yaptıklarını.
Üç tane yumurtayı beyazlayana karıştıracağım.
Tamam. Köpürecek böyle.
Evet.
Uuu, çok büyük oldu. Hemen dönüştü, sarıya dönüştü bu.
Ne oldu?
Sarıya dönüştü hemen.
Karıştır karıştır. Çünkü köy yumurtası kullanıyoruz.
Köy yumurtası mı?
Kimden aldık biz o yumurtaları?
Nerede?
Nereden aldık hatırlamıyor musun?
Hı hı.
Hatırlamıyorsun.
Hatırlamıyorum.
Çok ayıp.
Ayıp değil.
Biz o yumurtaları nereden aldık?
Ayıp değil.
Tamam, ayıp değil.
Oh. Ah! Yeter.
Bağırma kızım, bağırma.
Yeter bu kadar.
Kek kalıbımızı ne yapıyoruz?
Bari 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 batta.
Böyle koyuyoruz.
Bari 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 batta.
Ver ben karıştırayım şimdi. Ben güzelce karıştırayım kızım keki. Bak böyle karıştırıyorum.
Kafam çıktı.
Bunlar güzel karıştı. Şimdi ben üç ne kadar? iki buçuk su bardağı şeker koyacağım. Ana şekerimiz azmış. Eyvah. İnşallah yeter. Bak çok azmış. Hiç demedin şekerimiz yok diye.
Vari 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 vari. Bütün karışımları ben yapayım, yorulursam sana vereyim.
Eyvah şeker.
Şeker bitti.
Eyvah şekerimiz az. Bir buçuk. Bir bardak şeker lazım. Şekerlikten çalalım. <laughs> Değil mi?
Şeker çaldık.
Şekerlikten şeker çalışıyor.
O da bitti.
Zaten anca yetiyor bu da. Biraz şekerimiz azalır, ne yapalım? Değil mi? Al sen dök. Dök bakalım. Tamam, ver bardağı.
Sıra ben karıştırıyorum.
Karıştır. Güzelce karıştır.
Karıştır, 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 karıştır. Kı, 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 kı. Zor oldu şimdi.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Karıştır, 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 karıştır.
Ver bana ver. Ben biraz düzelteyim. Ne yaptık? Bir buçuk su bardağı şeker koyduk. Ne koymuşuz?
Bir buçuk su bardağı şeker koyduk arkadaşlar.
Sonra bu beyazlayana kadar karıştırıyoruz. Aslında bir mikserimiz olsa hiç böyle uğraşmayız değil mi?
Bakayım.
Bir mikserimiz olsa hiç böyle uğraşmayız değil mi?
Ay.
Çıktı ya. Video boyunca biz bununla uğraşacağız.
Evet.
Çünkü hep çıkıyor değil mi?
Ben bir tane getireyim mi onun yerine?
Ne getireceğim?
Kaşık.
Ne kaşığı? Gerek yok, gel.
Ben kaşıkla karıştıracağım.
Hayır hayır, kaşık batırmış.
Ben kaşıkla karıştıracağım. Baba sıra bende.
Dur ben bir halledeyim, sonra sana vereceğim. Niye çıktı ya?
Hadi.
Karıştıracağım kızım.
Hadi ver.
Aa.
Ver ben karıştır.
Annene söyle bir tane çırpıcı alsın kızım.
Ne?
Annene söyle bir tane çırpıcı alsın.
Hayır.
Kaşıkla olmaz çünkü bu.
Ya kaşıkla yapacağım. Video boyunca bunu yapacağız. Wow, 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 wow.
Evet, maalesef.
Kafa, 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 kafa. Çapa, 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 çapa.
Bu videonun sonunda bunu atacağım kızım. Ben bunu atmasam çünkü yenisini almayacağım.
Tamam.
Biliyorum. O yüzden bunu atacağım. Değil mi?
Hadi.
Ne hadi? Dur, onun olmaz, onun olmaz. Onun en son.
Ya.
Al sen buna karıştır, devam et. Ver kaşık.
Bulla.
Kaşıklı olmaz, kaşıklı olmaz. Bak videoda izliyorlar, kaşıklı olmaz çünkü.
Mm-mm. Olur. Olur kaşıkla, o kopuyor diye ben kaşıkla yapacağım.
Bak kopmuyor artık. Yaptım ben, düzelttim onu. Al, kopmuyor, düzelttim.
Tamam.
Al. Yağ yerine koyalım.
Yumuşak mı?
Ha, yumuşak. Ama sen dikkat. Düşerse bir de.
Hmm. Hmm. Tamam. Tamam.
Ne oldu?
Hmm.
Evet.
Yapamıyorum.
Yapamıyorsun. O zaman bu zeytinyağı burada dursun.
Ben annemin yanına gideceğim.
Neden? Tamam tamam.
Geldim.
Annenin yanına mı gittin?
Evet.
Tamam. Şimdi bir su bardağı sıvı yağ koyacağız ama bizim sıvı yağımız yok. O yüzden o zeytinyağı.
Sıvı yağ. Hı. Ben sıvı yağ bulayım.
Sıvı yağ yok işte orada, zeytinyağı var. Zeytinyağı daha güzel, gel.
Evet, zeytinyağı çok güzel. Sıvı yağ daha kötü değil mi?
Evet.
Yani ben, ben annemin yanına gideyim.
Git bakalım.
Gel şimdi bir bardak.
Korktun mu geldiğimde?
Korktum korktum. Bir bardak sıvı yağ koyuyoruz.
O zeytinyağı bu arada.
Evet.
Ben koyacaktım ya.
Sen, sen sütü koyarsın. Sen devam et karıştırmaya.
Ben süt koyacağım.
Tut eline, eline tut, öyle karıştır.
Uh, uh. Uy, bayağı şey oldu. Yumuşadı.
Tamam, yavaş dökersin, yavaş. Yavaş. Bir bardak sıvı yağdan sonra
Vay, çok güzel oluyor. Beyazladı.
bir bardak süt döküyoruz.
Bir bardak sütü ben dökeceğim.
Dur, dök hadi. Tamam. Bir dakika karıştıralım şimdi.
Ben karıştırıyorum hemen. Ustamsın sen benim.
Dikkatli ol. Aha.
Beyazlayana kadar karıştırdım. Vay be.
Biraz ben şey yapayım.
Yok yok. Benim şuram kaşındı.
Neresi sen kaşı, ben karıştırmaya devam edeyim.
Baba şuramı kaşırsana.
<laughs> Sen kaşıdın zaten.
Kaşındı.
Hadi.
Çok hızlıyım arkadaşlar. Pijamalar yok da. Ne oldu baba?
Bir şey yok kızım.
Un mu düştü?
Kap düştü. Un düşerse annem bizi döver kızım. Un düşmedi.
Şeker mi düştü?
Boş kutu düştü.
Boş kutu.
Ver ben biraz çevireyim. Biraz sıra bende.
Yok yok. Çok hızlıyım ama. Senden biraz hızlıydım.
Tamam hadi tamam. Önüne bak, dök. Yavaş dökeceksin. Ne oldu?
Tamam, sıra sende.
Ver bakalım. Güzelce karıştırıyoruz.
Ben de annemin yanına gitmeye gidiyorum arkadaşlar. Merhaba.
Geldin mi?
Korktun mu?
Tamam. Şimdi ne koyacağız biliyor musun?
Ne?
Un.
Bunu mu?
Evet, kafanı çek.
Çektim.
Undan sonra sen karıştıramıyordun ya, zor oluyordu. Değil mi?
Yok yok, ben karıştıracağım şimdi. Merhaba.
Baba kulağına bir şey söyleyeceğim.
Şimdi iki buçuk bardak.
Kulağına bir şey söyleyeceğim.
Dur kızım dur dur dur, un koyuyorum şu an bak. Un koyamayabilirim hatta.
Un, un, unu ben dökeceğim, onu ben dökeceğim.
En son bardağı sen dök, tamam mı?
Un, un. Onu ben dökeceğim, onu ben dökeceğim.
Ama Elif, annen kızacak bize biliyor musun?
Onu ben dökeceğim, onu ben dökeceğim. Kapatayım.
Dur onu kapatma, daha işim var onunla. Yavaş, dikkatli ol, ver bana. Bir.
Bir. Hop. Unumuz bitiyor.
Ah. İki.
İki.
Ver.
Üç.
İki buçuk olacak.
İki buçuk mu?
Hı hı. Ah, iki buçuk.
Karıştıracağız mı?
Dikkatli ol, dur. Bekle beni.
Karıştırıyorum.
Bekle, dur, çok zor.
Ya karıştıracağım.
Tamam zordur, o yüzden dedim.
Sam Sami.
Ver ben bir şey getireyim.
Ya ya.
Dur ben bir kıvamına getireyim, sen sonra karıştıracaksın. Dur şurada yapayım.
Bana sıçrar değil mi?
Hı hı.
Yumurtası vardı ya. Bana sıçrar. Arkadaşlar bak bak bak. Baba kulağıma şimdi söyleyeyim.
Söyle. Heh. Ha. Tamam.
Ben geldim. Ah tamam. Şarjın kaç baba?
Bak şimdi işte zaten şeyde şarjda olduğu için sorun yok. Kablo ile yaşıyoruz kızım. Güzelce karıştırıyoruz. Değil mi? Al sen karıştır biraz. Ben şimdi kabart... Şunu tut ama tut. Bana karıştırma.
Tutuyorum.
Düşme sakın oradan.
Tamam baba. Tamam tamam.
Hadi karıştır. Önüne bak.
Oh.
Önüne bak. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ay baba.
Ka öyle vurma vurma vurma. Niye vuruyorsun?
Hmm. Böyle mi yapayım?
Kızım karıştır. Normal karıştır. Bak.
Ah. Video, video bitene kadar bununla uğraşacağız. Değil mi?
Evet.
Hep bunda şey yapıyorum.
Dur. Yavaş yavaş yap. Hızlı yaptığın için oldu.
Hmm.
Bir paket ne yapıyoruz?
Ben koyacağım diğerini.
Kabartma. Ha, öbürünü senin. Bir paket kabartma tozu.
Kabartma kızını ben şöyle kaplayayım, kapla kapla.
Bir paket de vanilya ekle.
Ya öyle ben.
Tamam.
Hepsini koyacağım.
Hepsini hepsini. Öyle sıkınca <laughs> olmaz bu. Süt değil bu.
Karıştırayım şimdi, vanilya da kaplayayım.
Dur. Heh. Ver biraz ben şey yapayım.
Ya ya ya.
Tamam ben biraz kıvamını getireyim. Ha bak böyle oluyor işte sen böyle yapınca. Gördün mü? Oh bak ne güzel oldu şimdi. Şimdi
Tap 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 tap.
bizim kekin sırrı var biliyor musun? Ne ekleyeceğiz biliyor musun kızım? Çok az kaynar su ekliyoruz kızım.
Kaynar su mu?
Evet. O bizim keki yumuşacık yapıyor.
Ya ben ya.
Dur.
Ya ben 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 ben.
Bırak. Tamam bak dur bak bak su çıktı su çıktı dur. Bırak bırak su çıktı.
Beraber beraber.
Tamam beraber işte.
Ne kadar hızlı yapıyoruz.
<laughs> Ne ekledik az, az önce biz en son? En son ne ekledik?
Unuttum ben ya.
Al işte. Bırak. Bırak bırak bırak.
<laughs> Havadan düştü. Video bitene kadar bununla uğraşacağız arkadaşlar.
Ay.
Ne zaman bitecek bu kekimiz?
Az kaldı.
Aa, en son şey yapacaktık. En son fırına koyacaktık.
Tabii canım fırına koyana kadar. Sen tut biraz daha karıştır. Biz ne yapacağız şimdi? İkiye böleceğiz.
İkiye böl.
Bağırma kızım.
Tamam. Şöyle ayaklarımı uzatayım.
Çok ayıp düşersin oradan bak şimdi. Şimdi ver. Ver bana. Ver bana ikiye bölüyoruz.
Tamam. Tamam, ikiye böl.
Yeter.
Yarı sana kakao. Tamam mı arkadaşlar? Değil mi baba?
Evet.
Ben şunu o arada karıştırayım.
Karıştır.
Bir tadına bakacağım.
Bakma tadına. <laughs> Sen sevmezsin onu. Şimdi bu gitti.
<laughs>
Bu kenarda duruyor. Tamam mı?
Tadı çok kötü.
Şimdi bu ayırdığımıza var ya, iki üç kaşık kakao koyacağız. Biz böyle göz kararı koyalım.
Ben koyayım.
Dur. Tamam yeter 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 çok olur. iki üç kaşık koyduk.
Kakao kokteylim.
Az daha koyalım. Heh, tamam.
Şimdi karıştırayım.
Dur. Dur bekle düşersin.
Son saniye.
Biraz da süt koyacağız.
Ah, bak, baba şu sandalyeyi buraya götürsene.
Bekle. Azıcık bak. iki üç yemek kaşığı kadar süt koyuyoruz. Tamam.
Çok kolay oldu.
Dur kızım, düşüreceğim.
Karıştırıyorum.
Devireceğim onu.
Baba, baba ben karıştıracağım.
Al karıştır.
Ver.
Aha. Aferin. Ayaklarım ayaklarım ne olacak acaba? Her tarafım kakao oldu. Öyle silmek de oluyor mu kızım? Hadi karıştır.
Oo, bir sürü renk olmuş.
Ver bana. Elif, kakaosu az mı oldu?
Ne?
Kakaosu az mı oldu?
<laughs>
Rengi açık oldu değil mi?
Ben şundan bir tane alayım.
Dur alma daha dur. Ah Elif ah. Elif. Kakaosu az oldu ha.
Biraz daha koyalım mı?
Bilmedim, bilemedim, bilemedim. Bilemedim Altan.
Ben annemin yanına gideceğim.
Neden?
Tamam ya. Artık neden diyorsun hep. Şu sandalyeye basabileyim. Bastım.
Var ya, fırlatacağım şimdi bu şeyi, biliyor musun Elifciğim?
Neyi?
Bu zımbırtıyı az kaldı fırlatacağım.
Elindeki mi?
Evet. Çok az kaldı.
Annemin yanına gidiyorum. Hoppala. Baba, baba on iki tane malzememiz vardı.
Evet şimdi. Heh.
Ama onların yarısını yaptık değil mi? Baba ben oraya oturacaktım.
Evet. Nereye? Ama şimdi döküyoruz artık.
Tamam.
Ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapacağım?
Biraz sağdan dökeceğiz.
Aşağı.
Dibine.
Biraz sade.
Biraz sağdan böyle dibine döküyoruz. Tamam, böyle dibi oldu. Dibi oldu artık. Kalanı yalıyoruz.
Neden kafanı yaladın?
Bu zımbırtıyı atacağız birazdan. Az kaldı. Bir tane kaşık yardımıyla. Senin kaşığın vardı burada. Üst katmanı koyuyoruz. Orada seni çevirmen lazım aslında. Bana yardım edemedim. Terste kaldım.
Çevir, çevir, çevir.
Çevir.
Baba popom üşüdü.
Soğuk. Tuğba, kim dedi sana oraya otur? Hı? Niye oturdun oraya?
Oturdu.
Kakaolu kısım. Bunu sen şimdi yalayacaksın değil mi?
Evet. Evet, gördüğünüz gibi kakao bitiyor.
Al senin en sevdiğin kısım.
Tamam. İyi.
Son olarak da üstüne beyazı tekrar döküyoruz yine.
Nam nam. Baba ben bunu yerde yiyeceğim.
Tamam, yiyin bakalım.
Şaka şaka burada yiyeceğim. Ben de annemin yanına gidiyorum.
Neden?
Ya.
Onunla mı gidiyorsun?
Evet.
Bence onunla gitme.
Yahu tamam yahu yere oturacağım. Küçük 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 küçük. Şöyle bana koyayım. Tamam. En sevdiğim kısmı yiyorum.
Evet. Fırınımızı açıyoruz ve yüz yetmiş beş dereceye getiriyoruz değil mi Elifciğim? Sinemciğim diyordum. Isınmasını bekliyoruz ve kekimizi atıyoruz. O arada kakaolu artıklar. Elif ama döküyorsun kızım. Elif burada kakaonun ne işi var kızım? Sen orada yemiyor musun? Komik değil.
Ham.
Ee, bir havlu peçete olsaydı silseydik.
Ham. Yam yam. Arkadaşlar bana bakmayın.
Çok ayıp.
Şaka şaka.
Artık fırına atma zamanı geldi. Değil mi?
beş dakika pişiriyorsunuz.
beş dakika mı? beş dakika olmaz canım. kırk beş dakika.
Yanlışlıkla söyledim.
kırk beş dakika pişiriyoruz.
Evet, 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 evet.
Ha, bir dakika. Sihirli hareketi yapmadık Elifciğim. Çatalın tersiyle içinde daire çiziyoruz.
Evet.
Ne yapıyorsun? Bitmedi mi şey?
Evet.
Tamam. Sonra fırına gönderiyoruz.
Bir kaşık çok iyi ya. Arkadaşlar.
Elif.
Efendim.
Biz bunda bir şey yanlış yaptık ama.
Niye?
Bilmiyorum.
Kakaoyu az koyduk.
Kakaoyu az koyduk, evet. Biraz yumuşak oldu ama bakalım ne çıkacak meydana. kırk beş dakika sonra görüşürüz o zaman Elifciğim. Tamam mı?
Tamam.
Bay bay.